Atatürk, Kemalizm, laiklik dendi mi akla gelen ilk isimlerdendir. Özellikle son yıllarda televizyon kanallarında izlediğimiz tartışmalı haber programlarının gedikli konuğu, her şartta Atatürkçülüğün ve Atatürk inkılaplarının tavizsiz savunucusu. Derin ama gerçekten çok derin tarih bilgisi, siyasal bilimlerdeki uzmanlığıyla düşünce adamı Sayın Profesör Toktamış Ateş bugünkü konuğum. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, mahcup ettiniz Sedef Hanım.
Estağfurullah. Bu kadar Atatürkçülükten bahsettik. İlk soruma da onunla başlamak istiyorum.
Tabii.
Şimdi özellikle son günlerde insanlar kişisel savunmalarını yaparken dahi Atatürk'ten bahsediyorlar.
Evet.
İşte defilelerde Atatürk resimlerinin basılı olduğu tişörtlerle mankenlerimiz podyumlarda yürüyorlar. Ya da arabaların arkasında atam izindeyiz şeklinde stickerlar var. Yani bir şekilde acaba Atatürk düşünceden, bir anlayıştan çok meta haline mi geliyor?
Şimdi Sedef Hanım, bu Atatürk'ün metalaşması, hatta kimilerinin indinde bir ticaret meta haline gelmesi, Cumhuriyetimizin her döneminde var olan bir şeydir. Ancak toplumumuz son yıllarda Kemalizmden çok uzaklaşmıştı. Yani Atatürk'ü çok sevmesine rağmen unutmuş. Atatürk devrimlerinin bu topluma getirdiği kazanımları sanki yaşamın normal bir parçasıymış gibi görmeye başlamıştı. Ne zaman ki bu kazanımların büyük gayretlerle, büyük zahmetlerle, büyük mücadelelerle elde edildiğini anladı. Ha o zaman bir gün kaybedilebileceğinin korkusuna da düştü. Ve ondan sonra Atatürkçülüğe ve Kemalizme hem biraz daha fazla sarılırken toplum, hem de bunu deklare etmekten, bir şekilde göstermekten kendini alıkoyamamaya başladı.
Bu bir dışa vurum bir anlamda, sahip çıkma.
Tabii, tabii.
Aslında bunun tabii ki hoşluğu var ama öte yanda sanki iki ucu sivri bir bıçak misali bir de dezavantajı var, bir tehlikesi var, bir sembolleştirme söz konusu olduğu zaman acaba o Atatürkçülüğün gerçek anlamından uzaklaşma tehlikesi de var mı?
Şimdi böyle bir tehlike her zaman olabilir ama doğrusunu isterseniz ben bunu özlemiştim. Hani böyle arabaların arkasında atam izindeyiz yazılmasını, hanımlarımızın göğüslerine kimi zaman böyle kocaman kocaman Atatürk portresini bir şeyine, maskını takmalarını, çocuklarımızın Atatürk rozetiyle dolaşmalarını özlemiştim.
Evet.
O bakımdan içerdiği bütün tehlikelere rağmen o söylediklerinize katılıyorum. Şu anda toplumumuzun bir kesiminin bu şekilde davranmasını doğrusu ben sempatiyle, hoşnutlukla karşılıyorum. Tabii ben aslında toplumda cepheleşmeden yana pek değilim. Ama toplumumuzun bir kesimi hani belirli bir takım giysileri bir siyasal şov şekline dönüştürdüğünde toplumun bu kesiminin de kendini böyle ortaya koymasını demokratik bir tavır olarak görüyorum.
Evet. Bir de siz gerçekten her şartta biraz önce de söylediğim gibi Atatürkçülüğü savunursunuz, Atatürk inkılaplarından bahsedersiniz ve bu nedenle de birçok insanın hedefi haline geliyorsunuz. Örneğin hatırladığım kadarıyla 1994 yılında size karşı bir suikast girişimi de olmuştu.
Evet.
Ürküyor musunuz ya da sizin düşüncelerinizi koyu ve radikal bulanlara nasıl bir karşılık veriyorsunuz?
Valla doğrusunu isterseniz insanın ürkmemesi mümkün değil. Kaldı ki o olaydan sonra sürekli korunuyorum. Yani yakın korumayla dolaşıyorum. Evim korunuyor. Hani bunun ne derece faydası var bu da ayrıca tartışılabilir ama yani hayatın
Ne yazık ki düşünce adamlarını, gazetecileri toplumumuzda korumak durumunda kaldık.
öyle oldu, öyle oldu.
Evet.
Doğrusu bunun getirdiği bir ürküntü var ama fazla da aklımıza getirmiyoruz. Yani aklıma getirmiyorum. Çünkü bir kere korkunun ecele faydası yok. İkincisi bir örgüt bir insan hakkında bir karar aldı mı o karar olur. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanını bile koruyamıyorlar. Onun için biraz da tevekkülü Teala deyip bu işi götürmek lazım. Tabii insanlar inandıkları, savundukları şeyin doğruluğuna, haklılığına inanırlarsa eğer gerçekten bu inancı yürekten bağlıysalar, bu insana ayrıca cesaret ve güç de veriyor. Zannederim bu güç ve cesarete de sahibim.
Evet. Peki Atatürk'le devam edeyim. Atatürk'ün yurt dışında yeterince tanındığını düşünüyor musunuz?
Efendim, Atatürk yurt dışında tanınan bir insan, tanınan bir insan.
Ama örneğin ben yurt dışında bir süre yaşayan bir Türk vatandaşı olarak Atatürk gibi hem asker hem de iyi bir politikacı kimliğini bünyesinde birleştirmeyi başarmış ender liderlerden biri olarak dünyada yeterince tanınmadığını düşünüyorum. Örneğin bir Gandhi filmiyle Gandhi artık dünya çapında bir bilinen bir liderken evet, Atatürk o denli bilinmeyen bir lider. Üçüncü dünya ülkelerinde tabii ki tarih kitaplarında, sosyoloji kitaplarında bahsedildiğini ve örnek alındığını biliyoruz ama yine de bunun yeterli olduğunu düşünmüyorum. Siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Valla eğer şu Gandhi filmi çevrilmeseydi Gandhi'yi de kimse tanımıyordu dünyada.
Bize de bir Atatürk filmi mi acaba gerekiyor?
Valla iyi olur, iyi olur yani bu şey değil, şaka değil, cidden iyi olur.
Evet.
Yani özellikle sizin değindiğiniz önemli bir husus var. Şimdi Kemalist devrim modeli kendi türünün ilk örneğidir.
Çünkü dünya üzerinde şimdiye dek gördüğümüz devrimler belli bir sınıfın yeni tarih sahnesine çıkan ya da eskiden var olmakla beraber güçlenen bir sınıfın ürünüdürler. Yeni bir sınıf yeni taleplerle ortaya çıkar. Eski düzen bu talepleri karşılayamayınca patlamalar olur ve kimi zaman devrim olur, kimi zaman da kan gövdeyi götürür. Devrim olsa da götürür ama. Şimdi bizim devrimimiz, Türk devrimi böyle bir devrim değildir. Türk devrimi toplumda bağımsızlıktan yana olan tüm güçlerin bir araya gelmesi ve önce bir bağımsızlık savaşı yapmaları ve ardından da çağdaş modern bir devlet kurmaları şeklinde gerçekleşmiştir. Daha sonra 1950'li yıllarda demokratik devrim, Milli Demokratik Devrim adıyla göreceğimiz bu devrim türünün ilk örneğidir ve bu şekliyle özellikle sömürgelerin uluslaşması sürecinde 3. Dünya ülkelerinin liderlerine, 3. Dünya ülkelerinin aydınlarına örnek olmuştur. Evet. O bakımdan Atatürk çok bilinen bir insandır. Hani Cezayir'de bağımsızlık savaşı sırasında üniversite öğrencilerinin odalarını Mustafa Kemal'in isimleri süslüyordu.
Buna katılıyorum ama daha çok bu bilgi düzeyini 3. Dünya ülkelerinde görüyoruz. Bağımsızlıklarını sömürge imparatorluklarına karşı kazanmış 3. Dünya ülkelerinde ama bir batıda, evet tarih kitaplarında var, bilim adamları biliyor, profesörler biliyor ama halk bazında Atatürk'ün yeterince bilinmediğini düşünüyorum ben.
Tabii şimdi bir de şunu düşünmek lazım.
Yani bunu değiştirmek için ne yapmalıyız?
Vallahi Atatürk filmini çekmemiz lazım.
Evet.
Atatürk filmini çekmemiz veyahut da çektirtmemiz lazım. Ayrıca şu da var, Atatürk erken öldü. Şimdi Gandhi toprağı bol olsun, yıllarca yaşadı, 70'ine kadar mı yaşadı, ne yaşadı? Yani yaptığı mücadele çok daha uzun bir süreç içinde duyuldu. Ta 1920'lerden başlamış, hatta 16-17'lerden başlamış ve o mücadele ta 1950'lere kadar geldi. 30 küsur yıl. Atatürk'ün öyle değil ki. Anafartalar kahramanı olarak tanınması 1915 ki çok ufak bir çevre tanıyor. Daha sonra Anadolu Hareketi'ni örgütlemesi ve Cumhuriyet 20, ölümü 38. 15 yıllık, 20 yıllık bir süreç.
Çok kısa bir hayata çok şey sığdırmış bir lider.
Çok kısa bir hayat. Evet.
Peki sizin televizyonculuğunuz var ya da bir dönem yaptınız.
Evet.
Abdurrahman Dilipak'la bir programınız vardı. Teması da hoşgörüydü. Hoşgörü üzerine kurulmuş bir programdı bu.
Evet.
Hatta bu nedenden dolayı Yazarlar ve Sanatçılar Vakfı Hoşgörü Ödülünü de kazandınız. Ben şu soruyu yöneltmek istiyorum size. Sizce Türkiye'de insanlar yeterince hoşgörülü mü? Farklı olanı biraz yok etme eğilimi var mı bizim toplumumuzda?
Vallahi Sedef Hanım, bizim insanlarımız da dünyanın diğer yörelerinde yaşayan insanlar gibi. Hani öyle çok büyük bir farkları olduğunu zannetmiyorum.
Kim zaman çok hoşgörülü, kim zaman çok hoşgörüsüz. Hatta batılı ülkelerle mukayese ettiğimiz zaman ben bizim toplumumuzun, bizim insanlarımızın, bizim Batılılara oranla daha hoşgörülü olduğumuzu, daha sıcak olduğumuzu düşünürüm. Ama kimi zaman da olmadık bir yerden, olmadık bir derecede katılık sergileriz. Bu da bizim herhalde ulusal özelliğimiz olsa gerek. Çelişkili insanlarız, toplum olarak da çelişkiliyiz. En hoş görülmeyecek şeye hoşgörülü davranırız. En önemsiz, hoş görünmesi çok basit olan bir şeye hoşgörü gösteremeyiz. Yani ben bu konuda, hoşgörü konusunda toplumumuzun yani başka toplumlardan ne ileride ne de geride olduğunu düşünüyorum. Ama genellikle sıcaklık açısından, sevecenlik açısından sıcak ve sevecen bir toplumuz.
Peki toplumun, bizim toplumumuzun Türkiye'nin içinde bulunduğu o sosyolojik, o kimlik çatışmalarını, o yaşadığımız dilemaları biraz örnek vererek anlatabilir misiniz? Bir yandan bir şeyi savunuyoruz ama öte yandan tam aksini yapıyoruz kimi zaman.
Ya yapıyoruz. Şimdi o bize biraz bizim Akdenizliliğimizden geliyor. Efendim biraz heyecanlı olmamızdan geliyor. Biraz duygusal olmamızdan geliyor. Biraz itilip kakılmışlığımızdan geliyor gibime geliyor. İki kere geliyor oldu ama. Şimdi bugün Türkiye ilginç bir coğrafyada. Bakın bunu coğrafyayla anlatmaya çalışayım size. Şimdi günümüzde bazı kavramlar var, bazı durumları belirleyen. Örneğin kuzeyli ülkeler deyince zenginliği kastediyoruz. Güneyli ülkeler fukaralığı temsil ediyor. Batı gelişmişliği temsil ediyor, doğu geri kalmışlığı. Şimdi bir dünya haritasına açıp baktığımız zaman Türkiye, kuzeyli ülkelerin en güneyindeki ülke, güneyli ülkelerin en kuzeyindeki ülke. Batı'nın en doğusundayız, doğunun en batısındayız.
Hep aradayız.
Hep arada kalıyoruz. Bakın bugün bizi Batı dünyası, yani öyle yönelmeye çalıştığımız, kaderimizi bağladığımız, ilkelerini ilkelerimiz olarak saydığımız Batı dünyası kendinden saymaz. Hani biz Osmanlı diyoruz ama Batı'nın tarih kitaplarında hep Türklerdir. Türkler Viyana'yı kuşatır. Türkler Balkanlara çıkar. Türkler Preveze'yi kazanır. Türklerdir bu. Şimdi Batı dünyası Türkler denildiği zaman hala bizim işte o barbar, efendim ki barbar, onlara oranla barbar da değildik. Ama hep savaşçı bir toplum düşünürler ve Hristiyan dünyasına doğudan yönelen bir tehdidi simgeler Türk olmak.
Aslında bir anlamda o imaj hala da devam ediyor kısmen.
İşte ediyor, tabii ediyor.
Evet.
Şimdi Batı bizi böyle görürken İslam dünyası pek kendinden saymaz bize.
Bizim kimi ülke içindeki muhteremlerin görüşlerine paralel olarak laik ve çağdaş yapımızı Müslümanlıktan bir uzaklaşma, bir kopuş olarak değerlendirir. Şimdi ne batılıya yaranabiliyoruz ne doğuluya yaranabiliyoruz. Hani böyle yalnızlığın getirdiği bir paranoya belki bizde böyle çelişik duygulara, böyle inişlere çıkışlara, zikzaklara neden oluyor.
Sınırları çok belli bir kimliğimiz belki de yok ama bunun da kötü bir yanı da yok.
Yok.
Belki de bu da bize has bir özellik.
Hayır. Efendim bize has bir özellik. Ayrıca şöyle bir özellik bu. Şimdi bugün Türk ulusu bir devlet ulusudur. Yani bir devletin vatandaşı olmaktan kaynaklanan bir ulus özelliğimiz var. Yani ırka, kana, efendim dine, mezhebe dayanmayan vatandaşlık temelinde bir ulus anlayışımız var. Tabi bu vatandaşlık anlayışında ulus anlayışının, vatandaşlık temelinde ulus anlayışının etnik bir temeli olmuyor. Efendim dil temeli de bazen olmuyor. Duygu temeli de olmuyor. Ama biz o duyguların hepsinin üzerinde işte bir Türklük duygusu yaratmaya çalışılan bir politikanın uzantısıyız. Zannederim başaracağız.
Peki hemen buna paralel sizin tarihçi yönünüzle biraz öne çıkarmak için bir soru soracağım tarihle ilgili. Tarih kitaplarımız adeta edebiyat kitabı gibi. Şimdi bilmiyorum ama benim annemler Emin Oktay tarafından yazılmış tarih kitabını okumuşlar. Tabii. Keza ben de hem ortaokul hem lise yıllarımda Emin Oktay'ın tarih kitabını okudum. Şimdi kardeşim de Emin Oktay'ın tarih kitabını okuyor. Neden?
Vallahi tabii şimdi annenizin kuşağı, bizim kuşak Emin Oktay'ı okuduk. Tarihe belli bir yaklaşım vardı. Sizin kuşak da onu okudu. Çünkü tarihteki olaylar değişmedi, aynı kaldı. Kardeşiniz de şimdi onu okuyor. Olaylar aynı olaylar. Muhtemelen çocuğunuz da aynı şeyi okuyacak.
Evet.
Fakat, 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 fakat.
Olaylar aynı ama bakış, değerlendirme, evet.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla biz o günlerin biraz gerisine düştük. Çünkü o günlerde Batı tarihi, batılı sosyokültürel kurumlara biraz daha ağırlık veriliyordu. Şimdi böyle bir milli tarih falan çerçevesinde onların epeyce bunandığını maalesef gözledim. Biz bulunduğumuz noktadan geriye gittik. Ayrıca artık dünyada bir takım kavramlar değişmeye başladı.
Efendim yurt sevgisi, ulus sevgisi aynı kalmakla beraber bir takım evrensel boyutlu anlayışlara doğru gidilmeye çalışılıyor. Biz bunun biraz gerisinde kaldık ama bunun gerisinde kalmamızın nedeni de zannediyorum Sedef Hanım, biraz fazla itilip kakılmamız, biraz fazla yalnızlığa doğru çekilmemiz, tepki olarak bunu gösteriyoruz gibime geliyor.
Evet ama bunu edebiyat kıvamındaki tarih kitaplarıyla genç nesillere vermemiz mümkün değil. Çünkü eğer onlara biz sadece kahraman Türk ordularıyla düşman askerler arasında yapılan savaşlar ve sadece ülkeler bazında bir tarih bilgisi sunarsak onların da evrensel bakışını temin etmemiz mümkün olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Siz muhakkak bir tarihçi olarak bunun çok daha derin bir değerlendirmesini yapacaksınız.
Şimdi efendim bu konuda ben de fevkalade çelişik duygulara sahibim. Şimdi bir kere toplumların karizmalara, karizmatik liderlere ihtiyacı vardır. Şimdi eğitimin amaçlarından biri, hele bizim gibi heterojen, türdeş olmayan toplumlarda eğitimin amaçlarından biri toplum içinde birliktelik duygusunu geliştirmektir. İşte bu birliktelik duygusu eğitimle gelişiyor. Şimdi elbette kahramanlıklarla vesaireyle tarihi açıklamak mümkün değil ama bütün devletler, Fransa'sında da böyledir, bu Almanya'sında da böyledir, İngiltere'sinde de böyledir. Bütün devletler kendi ulusal değerlerini çocuklarına aktarmak isterler.
Evet.
Kendi devlet kurucularını yüceltmeye, onları karizmatik bir hale sokmaya çalışırlar. Bakın Amerika Birleşik Devletleri ki siz de bulunmuşsunuz orada. Neden kurucusuna başkentinin adını veriyor? Bir de ayrıca bir eyalet adını kurucusuna veriyor. Kıtayı keşfedeninde o District Columbus diyor, onun da gönlünü alıyor. Veya düşünün neden Rus Çarlığı kurucusuna Petro'ya başkentinin Petrograd'ın adını verdi. Neden Sovyetler Birliği o kentin adını Lenin'e, Leningrad'a değiştirdi?
Leningrad.
Ha, bunların hepsinin kökeninde işte toplumun çocuklarına bir ulus duygusu, bir ulus bilinci verme çabası yatar. O bakımdan bizim tarih olsun, ilkokulda, ortaokulda, lisede, kimi zaman çok doğruları içermesi bile bu işlevini çok önemli görüyorum.
Buna katılıyorum ama bunun ötesinde bir de artı, acaba tarihi biraz da genç nesillere sevdirmek açısından, yani tarih birçok öğrenciye göre sıkıcı ve daha da tehlikesi işe yaramayan bir ders olarak kabul ediliyor ve bu çok yanlış bir kanı. Bunu değiştirmek adına acaba biraz daha o dönemin insanların insan bazında, birey bazındaki yaşam şartları, hayata bakışını vermemiz, daha beşeri yönünü tarihin ortaya koymamız gerekmiyor mu?
Efendim çok faydalı olur, çok faydalı olur.
Ben lise 2. sınıfta Vefa'ya geldiğim zaman tarih hocamız rahmetli Reşit Ekrem Koçu'ydu. Böyle tarih marih okumazdık. Haremde neler oluyor, mutfakta neler oluyor, bunları dinlerdik ve böyle müthiş bir keyifle, müthiş bir keyifle ders görürdük ve çok da şey öğrenirdik.
Çünkü o örnekler sayesinde tarihi hatırlıyorsunuz, severek hatırlıyorsunuz.
Tabii tabii çok şey öğrenirdik, çok şey öğrenirdik. Şimdi tabii durum müsait değil, biraz anlatsam <laughs> bayılırsınız siz de. Tabii tarihi öyle ele almanın da müthiş faydaları.
Program sonrasında biz devam edebiliriz. <laughs> Peki bir de genç neslin biraz apolitik olduğu söyleniyor. Buna katılıyor musunuz?
Bir ara öyleydi, bir ara öyleydi. 12 Eylül'ün baskısıyla ve etkisiyle gençlerimiz siyasetten kopmuşlardı. Ancak aynı sebepler aynı sonuçları doğuruyor. Türkiye'deki sorunlar, Türkiye'deki üniversite öğrencilerinin sorunları değişmedikçe o sorunlar üç aşağı beş yukarı benzer sonuçlara yol açıyor. Şu anda benim karşımdaki öğrencilerim, işte 1980 öncesindeki öğrencilerin tepkileri neydiyse, arzuları neydiyse, siyasete bakış açıları neydiyse üç aşağı beş yukarı aynı duygularla dolular. Tabii aradan geçen 20 sene içinde bir takım üslup değişiklikleri, bir takım, bu sözcüğü pek sevmem ama vizyon değişiklikleri oldu. Ama gençlerimiz politikaya ilgi duyuyorlar. Bir ara şöyle bir kanaat vardı. Efendim kurtuluş bireyseldir. Herkes kendini kurtarırsa toplum kurtulur. Ama çocuklarımız bireysel kurtuluşun olmadığını gördüler. Zaten kurtulmuş olanlar bireysel kurtulabiliyor. Kurtulmuş olamayanların kurtuluşu,
Evet, 80'li yılların söylemiydi bu, biraz bireyselcilik vardı.
evet, evet. Şimdi tekrar her şey yerli yerine oturdu. Çocuklarımız toplumsal bir kurtuluş olmadan insanların kendini kurtaramayacağını, tek tük kurtarmanınsa çok milli piyangodan büyük ikramiye kazanmak kadar rastlantısal olduğunu biliyorlar. Bunun bilinci içinde mücadelelerini yürütüyorlar.
Peki, çocuktan laf açılmışken biraz özel hayata gelmek istiyorum. 50 yaşında bir baba olmak nasıl bir duygu?
Müthiş bir duygu. <laughs> Müthiş bir duygu. Ben 46 yaşında baba oldum. Şimdi kızım ilkokula başladı. Tabii bu artık kaçmış bir trendi benim için. Hani kaçmış olan bir trenin tekrar geri dönüp sizi perondan alması gibi bir şey oldu.
Şimdi ileri yaşta tabii baba olmanın getirdiği büyük avantajlar var. Netice olarak artık yaşam mücadelesinde varmak istediğiniz bir yere varmış oluyorsunuz. Ekonomik olarak sorunlarınızı önemli ölçüde çözmüş oluyorsunuz. Ve böylece çocuğunuzun taleplerini daha rahat karşılayabilip daha çok şımartabiliyorsunuz. Bunlar avantajları. Ama netice itibariyle hele küçük yaştaki bir çocuk babasından biraz da fizik güç gerektiren eylemler bekliyor. Koşmaca oynamak falan gibi. Oralarda pek başarılı olamıyoruz. Ama tabii
O sizi yine de koşturuyordur eminim.
koşturuyor, koşturuyor da çok zorlanıyor.
Peki onu nasıl bir Türkiye bekliyor?
Efendim onu çok güzel bir Türkiye bekliyor. Hiç kuşku duymuyorum. Zaten bütün kavgamız onlar için. Ayşegül için, Ayşegül'ün yaşıtları için, onun ablaları için, sizler için. Biz bir kavga yürüttük ve yürütmekteyiz. Bizden sonra sizler aynı kavgayı götüreceksiniz. Ayşegüller götürecek, onlardan sonra gelenler götürecek. Ama her gün Türkiye biraz daha iyiye gidiyor. Bakın 1920'lerde bu ülkede bir referandum yapılsaydı, şeriat mı isterseniz laik cumhuriyet mi denilseydi hiç kuşkunuz olmasın, halkın büyük çoğunluğu şeriat devletini isterdi. Bugün aynı referandumu Türkiye'de yapalım, hodri meydan diyorum her zaman ben. Hiç kuşkunuz olmasın, halkın %80'i laik cumhuriyetten yana oy kullanır. Kuş uçmaz, kervan geçmez, bir dağ başına gidin, bir orada köy kahvesine girin, bakarsınız orada Atatürk'ün resmi vardır.
Evet.
Ha bunlar devlet zoruyla, baskıyla olmaz. Bu toplum Atatürk'ü sever. Bu toplum özgürlüğünün bilincindedir. Kendi egemenlik hakkına sahip olmanın ne demek olduğunu bilir ve kolayla bundan vazgeçmez. Onun için Ayşegüller daha güzel bir Türkiye'de mutlaka yaşayacak.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim ama sizi şimdilik bir yere bırakmıyorum. Çünkü bizim programımızın bir defteri var, Portreler adını verdiğimiz. Oraya içinizden ne geliyorsa, aklınızdan ne geçiyorsa 3-5 satırda olsa yazmanızı rica ediyorum. Ve